Merhaba, ben Halil Baltacı. Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Tasavvuf Anabilim Dalı Başkanıyım. Anabilim dalımız bir profesör, bir araştırma görevlisiyle eğitim, öğretim hizmetlerini sürdürmektedir. Tasavvuf, İslam'ın mistik, deruni ve manevi boyutunu araştıran, insanın yaratıcıyla, insanın alemle olan derin ilişkisini keşfetmeyi amaçlayan bir düşünce ve yaşam tarzıdır. Tasavvuf sadece bir düşünce biçimi değil, aynı zamanda bir uygulama alanıdır. İnsanın içsel yolculuğu, kalbinin arınması, nefisle mücadelesi ve Allah'a yakınlaşma çabası tasavvufun merkezinde yer alır. Tasavvufun temel amacı insanın dünyevi bağlardan kurtularak saf bir kalp ve zihinle Allah'a yönelmesi, gerçek hürriyeti elde etmesidir. Bu süreç insanın kendi özünü, nefsini tanıması, dünyevi isteklerden uzaklaşması ve içsel huzura kavuşması için gereklidir. Tasavvuf bir kalp yolculuğudur. Bu yolculuk kişinin kendisinden başlayarak Allah'a kavuşmasıyla sona erer. Bir İslam ilmi olarak tasavvufun kaynakları arasında Kur'an, sünnet, akıl önemli yer tutmaktadır. Ancak bunlara ilaveten keşf ve ilham denilen kalbi bir bilgiden de söz edilir. Bu bilginin geçerlilik şartı dinin zahiri emir ve yasaklarına uygun olmasıdır. Sufiler insanın kalbini Allah'ın evi olarak kabul ederler ve bu kalbi temizlemeyi, arındırmayı, ona huzur ve dinginlik getirmeyi en büyük amaç olarak görürler. Tasavvuf aynı zamanda bir aşk yolu olarak da bilinir. Allah'a duyulan sevgi, Sufi'nin hayatının merkezini oluşturur. Tasavvuf öğretileri zamanla büyük bir kültürel miras haline gelmiştir. Türk İslam Edebiyatı tasavvufun derin izlerini taşır. Mevlana'dan Yunus Emre'ye, Hacı Bektaş Veli'den Ahmet Yesevi'ye kadar pek çok mutasavvıf, tasavvufun öğretilerini halk arasında yaymış, onlara manevi rehberlik etmişlerdir. Tasavvuf bir yandan insanın Allah ile olan ilişkisini derinleştirirken, diğer yandan toplumda hoşgörü, sevgi ve insani değerlerin yayılmasına katkı sağlamıştır. İslam sadece emir ve yasakların söz konusu olduğu bir din değildir. Tasavvuf Anabilim Dalı zorunlu ve seçmeli derslerle öğrencilerine ahlak, erdem, kişinin kendisini tanımakla elde edebileceği bir iç tutarlılık, taassuptan uzak açık görüşlülük, Allah ve insan sevgisinin yer aldığı bir din anlayışını kazandırmaya gayret etmektedir. Geçmişten geleceğe bir köprü olma konusunda tasavvufun önemli bir role sahip olduğunu düşünmekteyiz. Saygılar sunarım.